Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan kardeşimle beraber Piggy oynayacağız. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok seviniriz. Bir de bildirimleri açın ki attığım videolardan haberdar olun. Şimdi başlayalım. Play. Oyunun 4. dakikasındayız. Ettik.
Benim peşimde piggy var.
Ne haber?
Öldüm.
Tamam, Allah rahmet eylesin.
Ya abi ya, tam oyunu bitiriyordum ya. Tam oyunu bitiriyordum.
Nasıl oyunu bitiriyordun la?
Ya sarı anahtarı alacaktım. Açacaktım kasayı, oradan hammer alıp gidecektim.
Sarı anahtar nerede la? Sen neredesin?
Sarı anahtar.
Sen nerede öldün?
Şu hani da bir tane yaratık var ya, hapishaneye kapanmış.
Ha?
İşte orada.
Buradaki eşya hepsi alınmış.
Oğlum, oğlum bak öyle bitireceğiz oyunu.
Yarat. Neresi la? Ha, burasını mı diyorsun?
Hı.
Burada ne var?
Üste üste, hayır orada değil. Ha, üst tarafta, üst üst.
Bak burada mavi. Aha burada. Tamam, sarı anahtar. Belki de kullanıldı ama.
Hayır kullanılmadı.
Nereden biliyorsun?
Kullanılmadı oğlum, o zaman niye ortalıkta geziyor?
He evet, daha kullanmamışlar.
Ben
Piggy ile buraya gelmeyeydin. Neyse, Piggy yokmuş. Ben kaçtım. Piggy geliyor.
Hani nerede? Abi Piggy geliyor arkanızdan, çabuk olun.
Aldım. Hammer'ı aldım. Kaçtık.
Tamam abi. Ya beleş ya, ben söylemesem ne kaçar?
Kaçtık. Kaç kaç. Tamam. Çok uzatmak istemedim.
Hop.
Normalde olsa Piggy'ye trip atardım. Neyse, ama gerçek Piggy'ymiş. O yüzden kapıyı kapatır falan. Direkt kaçtım işte. Biz ikimiz kaçtık. 6 kişiyi yani kaçamamış.
Saklı.
6 kişi kaçamamış. Hop bir de hop bir de hop bir de.
İşte 5 M M 5 M M
<laughs> Adam 6.
Ben söylemeseydim kaçamazdım.
Evet. İyi ki söyledin, Allah razı olsun.
Arkadaşlar ben onu almaya gidiyorum. Hep ben bunu abime söylüyorum. Sesini yapmıyor. Öyle kaçamam.
Tamam, bir de Outpost oynayalım.
Galeri. Hayır hayır.
Galeriyi sevmiyorum ben.
Metro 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 metro. Ya metro please.
Outpost oynayalım.
Please metro.
City. <laughs> İkimizin istediği bir şey gelmedi ama ben City'yi severim. Hadi bot.
Oğlum ya.
Veya player mı olsun la? 3 kişiyiz.
Yok ya yok ya.
<laughs> Tamam, bot. Bot güzel. Gelen mesela bot yapıyorsun, bot kızıyor.
Şu ya şu abi şu fil olmasaydı var ya, fili öyle
Harbi ya. Çok basit olurdu ama fil var. Zaten oranın asıl karakteri o fil.
Aynen o Grand Mother var ya, o çok yavaş geliyor. Tabii büyük anne olduğu için.
Onun büyük annem gibi geliyor zaten. Öyle yavaş. Zaten yavaş değil mi lan o? Evet, o yavaş zaten.
Yavaş.
Oğlum o bak o bana öyle bir fake'ler atıyor ki korkuyor.
Bir dakika ya, benim kafam gitti. Kimler?
Grand Mode. O kadar
Gnad mı? Grand olmasın o?
Grand.
Ha oğlum bu kapıyı kim açmamış?
Grand.
Bir dakika, oyuna biz yeni baş.
Daha bismillah oyun başlamadı.
Harbi la. Ben diyorum bu kapıyı kim açmamış? Ben açmadım birader. Eşya var mı? Yok.
Üst kata. Allah!
Ya <laughs> aşağı gitti. Çok komik.
<laughs>
Aha. Sarı.
Ben sana
Sarı anahtarımı bulduk. Burada eşya yok.
Tamam, geçmiş olsun öbür binaya. Ben de şey buldum.
Tam bilmiyorum ya.
<laughs> Korktum lan sende.
Benden kork. Ben de diyorum piggy mi geldi? Sarı anahtar nerenin?
Abi beni takip et, benim çünkü benim eşyam da öbür bina.
He tamam, sarı anahtar diğer binada.
Aynen.
Allah Mr. P mi? Ne Mr. P'si lan? Allah rahmet eylesin.
Ben sana rahmet eyleme.
Oğlum kaç kişiyi geçtim la.
Oğlum ikisi de sende. Anın.
De şimdi fil bende mi?
Grandmother bende. Anın.
Allah.
Evet, fil bende, anneanne bende. Huhu.
Ha, ikisi de sana gitti. <laughs> Sakın bu binaya gelme la.
Hayır. Oğlum benim de bu binada işim var.
Dur dur, ben bari şunu açayım da öyle gel.
Tamam ben o zaman.
Ha, havucu buldum. Bulmaz olaydım havucu.
Tamam geç lülü.
Ben tavşan değilim, bir şey değilim. Niye aldım bu havucu?
Lülü lülü lülü. Lü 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 lü.
Al.
Fil fil.
Kır burayı.
Fil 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 fil. Fil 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 fil.
Tamam şimdi kaçış.
Oğlum alsana şunu. İşimi halletmeyeyim mi?
Neredesin?
Hı. Abi biliyor musun benim ilk pigim şu fildi.
Allah, Grandmother geliyor.
Oğlum Grandfather bir şey değil de şu an başımdan dibimde.
Hayır, ilk pig'i nasıl? Tamam sakin ol.
Oğlum havucu verdin mi?
Verdim evet. Ne yapacaksın havucu?
Al çek şunu. Sakın öbür binaya çek.
Oğlum nereye çekeyim?
Oğlum ne yapıyorsun?
Nasıl çekeceğim? Ha, gel.
Öbür binaya çekme. Bu binada çekebilirsin.
Tamam ben de. Grandmother da bende. Allah rahmet eylesin. Bu kapıya gelmeyeceğim o zaman.
He, gelmiyorsun. Ceza.
Yo burası diğer bina. Ha pardon, burası bu bina. De bu fil de hala geliyor.
Allah.
Bir salmadı beni.
Oğlum bak beni gördü. Ana!
Tarafa geleceğim. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Kaç kaç kaç.
Allah Allah dedi genç olsun.
Geliyor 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 geliyor.
Grandmother geliyor, Allah rahmet eylesin.
Fil geliyor. Fil geliyor. Fil geliyor. Fil geliyor.
Oğlum sen şu Grand...
Oy file bak. Filci reis.
Oğlum işimi halledemiyorum.
Pardon, fil reis fake atıyor. Ya ben de
Ben o yüzden City'yi sevmiyorum. Boşuna mı sevmiyorum?
bir dakika.
Abi şu Grandmother'ı alsana şurada.
Sen benle gelsene fil. Seninle bir görüşeceğiz bana. Bana fake atmanın hesabını bana vereceksin.
Oğlum sen Grandmother'ı da çek.
Oldu canım. Başka emriniz?
Oğlum o da benim. O benim peşimde. Oğlum tek ikimiz mi kaldık lan?
Tamam sakin ol.
Sakin ol. Aldım ikisini de.
He he aldım canım, fil peşimde.
Ha fil mi sende? O zaman dur geliyor. Lan!
Mal mısın?
Öleceğim. Yok ya bu deve. Çok yavaş geliyor deve. Hangi binadasın? Çabuk yerini söyle.
Binada değilim, dışarıdayım. Sokaktayım.
Tamam sakin ol. Bak sakın buradan karşıma çıkma yoksa ben de ölürüm.
Çıkmayacağım.
Neredesin?
Zaten.
Ya bir dur da bir fili alayım senden. Neredesin?
Oğlum bilmiyorum.
Yaptın mı işini falan lan?
Oğlum ben öldüm, net öldüm. Öldüm.
İkisi de mi sende?
Ya oğlum öldüm ya.
Ya bir söylemedin ki yerini. Nasıl bulayım ben seni?
Of.
Tek ben kaldım herhalde.
Orada öldüm.
Sen hangi eşyayı bulmuştun?
Sarı key kart.
Sarı kart mı? Öyle bir eşya mı var la?
He var.
Yok.
Var.
Allah kaçtım. Hangi katta bulduydun?
Bu kart.
Bu mu?
Hı.
Hangi odada?
Yeşil key kartlı olan o.
Ay yeşil. Allah.
Key kart var ya.
Bu mu?
Evet.
Aha, burada turuncu key kart var.
Ya turuncu key kart işte.
Ya ne sarısı abi?
Sarı turuncu hiç fark etmez.
Geldi.
Öldüm.
Ölmedim.
Oo!
Kanka ben nasıl ölebilirim?
Allah.
Şöyle atlayayım.
Aa!
Tamam eyvallah.
Pro.
Hadi görüşürüz.
Ama Piggy peşinde nasıl halledeceğim?
Ya ben hallederim ya. Bir de diğer binada mı bu?
He.
Bu.
Zaten peşinde Piggy yok.
Evet yok işte ben bu yüzden <laughs> halledebilirim.
Ya şu Grand Bolter olmasaydı ben şey yapacağım.
Kazanmıştın. Tek başına oyunu yürütmüştün. Bu katta mı? Nerede? Ha burası. Açtım. Bomba.
Biliyorsun onu.
Bom! Evet biliyorum, burada bir yer patlatacağız. Oranın kapısını falan her şeyini söküyor alıyor.
Aa bak ben de nasıl oldu biliyor musun?
Allah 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 Allah.
Bak nasıl oldu biliyor musun?
Lan.
Aynı şöyle oldum git.
Lan! Arkamdan geliyormuş. Ben filci reis.
Abi hep şöyle gidiyordum ama duruyordu bazen.
Ya koy koy koy. Nerede lan? Piggy nerede? Neyse Piggy yok. Daha iyi. Yangın söndürücü.
Git onları şimdi yangın söndürücü gözüne sok.
<laughs> Evet gözüne sıkarım kör olurlar ve bizi bulamazlar. Dırırım. Mantık bu. Mantık bu aslanım. Neyse ben kaçıyorum.
Evet.
Hadi bir Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah. Koş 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 koş.
Allah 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 Allah. Ölüyorum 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 abi.
Bitiriyorsun maçı.
Aa bana bir yardım etsene ya. Bir öldürsene ya şunları görüyorsun. Ondan sonra ben öleceğim.
Hesabını sana sorarım ha. Ha öldü.
Ne lan?
<laughs> Piggy öldü.
Fil öldü mü zaten bizim bu.
Bak burayı da açmışlar.
Oh! Ay belim.
Ne yapıyorsun lan?
Belim kırıldı.
Aferin sana. Ha ot.
Ay oğlum oğlum alsana ilk önce kodu.
Ha doğru, bunlar oğlum kodu okutmuş.
Kodu okutmadı.
Kod mu vardı orada?
He kod var. Git okutsana çatıda.
Hani lan kod nerede?
Oğlum çatıda çatıda.
Bu mu?
<laughs> Oğlum çatı çatı.
Ha bunu mu?
<laughs> Çatıya çık çatıya.
Ha pardon, bu aynen bunun için çatıya çıkacak. Doğru.
Çatı diyoruz, adam gidiyor başka bir yere yapıyor ya.
Şu taraftan gidelim. Ne tarafta bu yangın?
He, şu tarafta. Sağ tarafında.
Ha.
<laughs> Sol pardon sol sol.
Ya oğlum.
He, oğlum.
Bismillah bismillah. Sakin ol fil. Öldürdü beni ya.
Oğlum ben sen. Oğlum sen bilmiyor musun yani 100 kere öğrettim sana.
100 kere öğretmiş arkadaşlar. Bir kere bile bana onun yerini söylemedi.
Sağ diyorum sana, gidiyorsun aşağı inmeye çalışıyorsun.
Gitti mi o? Manyak. Sağ dedin, sağa gittim.
Ya.
Sen yönlerini de bilmiyorsun. Seni ana sınıfından başlatmak lazım. Bu ne ya? Yönleri.
Ne bileyim ben sağ solumu bilmiyorum ben.
Nasıl la?
Bilmiyorum.
Sen nasıl ikinci sınıfa kadar geldin?
Ne bileyim ben. İkinci sınıf ne ara bitti bilmiyorum.
<laughs> Ne ara bitti? Ne eşya var kanka. Bunu al. Bunu alman gerek.
Onu al beni gönderme. Kardeşim helikopterle.
Alsana öleceksin.
Oğlum şuradan baktım bir kişiyi öldürmüşler. Allah rahmet eylesin. Nasıl biliyordunuz adamı çok iyi. Çünkü tanımıyorum. Ben filin içindeyim.
Hı, kesin ya.
Oğlum al sana diyorum. Benim kalbim gitti. Sana al. İki canım gitti.
Yerini söylemedin ki nasıl alacaktım? Çok yakın.
Ne? Ya.
Of ya, bir bitmedi. Öl bit. Öl bitsin.
Oğlum öl ya, öl öl.
Bitiremezsin oyunu.
Abi sen kesin bunda bir maçlık yapma. Uzun olsun. Çünkü kısa yap.
Ama ne yapalım? Bir maç 10, bir maç 100 dakika sürüyor. Sorun orada. Bak bakalım video kaç dakika olmuş. Daha 11 dakika olmuş işte. Çok.
Oğlum ben bir şey yaparım. Nerede 11 dakika?
Evet.
Maç bile 11 dakika.
Demek ki bir maç video için 11 dakikaymış. O zaman bir maç, o zaman videoda iki maç atabiliriz.
Ne düşünüyorum?
Ya 33 dakikalık video çıksın değil mi?
Ne olsun oğlum niye?
Yok, iki el atalım. Bu son el olsun. 11 dakikalık video kısa geliyor. Hırsız aracı polis. O ne lan? Ne? Hırsız aracı polis ne lan? Dur ya, yeni kostüm alacağım yine. 335 kim alabiliriz? En çok sevdiğim bunu alalım.
Memoli'yi sen çok seviyorsun. Ama oğlum Betki daha güzel.
Bir yakışıklı ama Petki'den daha yakışıklı.
Seçeceğim
<laughs> Seçemedim. Öylesine Forest'a basıyordum. Neyse bot.
Öyle.
Ya basamadım ama ha. Bu bot mu? İnşallah bot. Bot. Hehe.
Ya. Oğlum ne?
Ama buradaki Piggy de biraz sorun çıkartabilir.
Ama oğlum zıplamasında çok pro değil mi?
Kim?
O hani da o Piggy. Yani o merdivenlerde zıplıyor ya, bir anda adamın üstüne doğru gelebiliyor.
Yani evet, öyle şeyler olabiliyor. İşte bu yüzden sorun çıkartır burası. Ados Piggy. Ne var? Plank'i buldum. Tamam, bu çubuk. Ha, buraya koyacağız. Tamam. Buradan yolumuza sakince devam.
Oğlum kolum gitmiyor benim.
Ya şu buradaki her yer mi kilitli ya?
Heh. Oğlum daha oyun yeni başladı.
Ha bak, burası kilitli değilmiş. Ve burada ot varmış. Ot.
Ya benim oyunum bozuldu.
Otu nereye götüreceğim? Ha bak, burada da eşya var.
Zizi. Bak olduğum yerde alo.
Bunu alayım.
Alo.
Zizi'yi gördüm. Onu da başkası alsın. Allah Allah. Her şeyi ben... Lan seni Piggy zannettim. Biraz yavaş gel. Bunu nereye?
Ay! Geliyor.
Aha.
Anneanneni deşerim.
Ya. Kim öldü?
Anneanneni deşerim. O nasıl ses?
Ya bir bağırma. Ya böyle konuşma lan.
Anneanneni deşerim gerçekten.
Ya biz sessiz. Çok bağırıyor.
Ne oldu?
Çok bağırıyor.
Aynen.
Aa bak, bunu aldım. <laughs> Hehe. Ha, Piggy ölmüş. Allah rahmet eylesin.
Ben öldüm. <laughs>
Allah rahmet eylesin.
Şimdi o kalkar.
Ve kırmızı anahtarın yerine yurdunu gören varsa alabilirim.
Oğlum o kullanıldı zaten. Daha neresini aldı?
Ha pardon, evet burası açılmış. Tamam, geçelim. Kafam acıdı ama.
Kusacağım artık. Aa!
Peki ne yapıyor lan? Niye zıplıyor? Şimdi aşağı düşer.
Oğlum peşimde, peşimde.
Kimin peşinde?
Annemin.
Ha.
Benim peşimde tabii.
Bak burada bir oda var.
Koş.
Burada ne var? Ay! Bismillahirrahmanirrahim ya.
Tövbe oğlum ne yapıyorsun sen?
<laughs> Oradaki minnak Piggy öldüm ya. Böyle bir zeka yok.
Aç onu. Allah geliyor. Allah rahmet eylesin. Nasıl bilirdiniz?
Çok iyi bilirdik. Adam öldü resmen.
Ben tek ben kaldıysam
Tek sen kaldın. Evet, tek sen kaldın.
Allah gelsene.
Şuradan aşağı atlayacak.
Gel.
Evet, Piggy de oradan atlayacak. Ne yapıyor?
Gel gel. Peşimi bırakır mısın? Ha, Allah'a şükür bir kişi var. Senin olsun. Peşime niye geliyor? Baba gözlere bak, gözlere. Gözlere bak.
Gözünden şey fışkırıyor.
Ne? Testere.
Hayır, kablo. <laughs> Testere fışkırıyor.
<laughs>
Kablo fışkırıyor tabii. Ne fışkırıyor?
Abi gel olsun.
O mouse ne la?
Ya boş ver, boş.
Olmadım.
<laughs> Al.
Öldün mü? Olmadım.
<laughs> Olmadı.
Kaç kaç kaç, Piggy sende, Piggy sende, sende, sende. Telefonu şuraya okutman gerek.
Oğlum biliyorum.
Bilmiyor.
Biliyorum. Beni bir bıraksa oyunu bitireceğim de.
Ya bu Piggy biraz bücürük gibi ya. Boyuna baksana.
Oğlum bıraksana beni.
Boyu Messi'den küçük.
Oğlum bırak beni, çekeceğim seni oğlum.
Ulan çabuk aç git yani.
Açıp gideyim tabii. Oğlum bir de mermiye göre. Bak nasıl yapacağım biliyor musun? Bunu açacağım. Oradaki altını alacağım. Tamam. Daha izin yok. Bas. Ya oğlum orada oyalama. Şunu. Abi bir selam okusana.
Hı?
Selam okusana.
Selam okumayı bilmem ben.
Nasıl bilmiyorum. Sen Türk çocuğu değil misin?
Esalehenin esela. Ne bileyim, gerisini bilmiyorum. O kadar öğrenmedik.
Evet. Hoca öğretmen.
Ya hoca da öğretecek miydi?
Nasıl hoca lan? E şimdi olmadı bu. Crowbar'ı alacağım da.
Crowbar ne la?
Bırak beni. Oğlum çocuğum alsana.
Ölmüyor ki ama.
Levye nerede?
O şu bu odada.
Girsene.
Giremiyorum. Öleyim mi orada?
Ölmezsin, kaçar.
Tabii tabii.
Ölmezsin birader.
Sana.
Tamam aşağı gitti.
Koşuyor. Koş. Koş. Allah geliyor. Gene düştü. Gene düştü aşağı.
Çünkü oradan biri geçiyor.
Ya.
İkisi de öldü. Allah rahmet eylesin güzel kardeşim.
Ha, bir kişi kaldı, o da ölür az sonra.
Oh!
Kıymalı börek.
Kıymalı börek ne lan?
<laughs> Az sonra ben de ölürüm.
Oh, kıymalı börek.
<laughs> Ya ver ver, boş yapma.
Boş yapma, çay yap.
Tamam gidiyorum.
Bitti. Oyunu bitirdik şimdi yani.
Hepsini ben yaptım lan.
Çok zekisin.
Hepsini ben yaptım. Bir tane arkadaş.
Öldü mü lan çocuk? Çocuk ölmüş. Ha, ölmemiş. Ha. Süre mi bitti?
<laughs> O çocuk ölmüş. Ben ölmüş. Zaten çok dakikan gelmiyor.
Evet.
Yes.
Bu kaç dakika oldu ya?
Metro. Metro metro.
Video 20 dakika oldu.
Hani 20 dakika oluyor?
Bu biraz kısa sürdü. Bir dakika ya, ben kimi öldüm?
Ki.
Ben görmedim ki.
Ha doğru, o yerde sürünen şeyleri.
Ha. <laughs> Tamam hadi son bir kere de, hadi son bir kere de kardeşimin hatırı için bir daha bir metro oynayalım.
Metro metro. Abi hatırladın mı? Dün ben bilgisayarı çökertmiştim. <laughs>
Evet.
Ne bu?
Ne seçelim? Hayır.
Neden?
O şeyi bir daha yaşamak istemiyorum.
<laughs> Ben dün bu metronun pigisini aldım. Abi dedim ki abi ben oyundan çıktım. Tabii görmüyor beni. Benim ne olduğumu görmüyor. Görmedi.
Onun pigisini bot zannettim. Çünkü buranın pigisiyle aynıydı. Ben sanıyorum o oyundan çıktı. Bir şey oldu.
Aslında benim pigim Değil mi?
Evet ya, bir tane şey vardı. Ahtapot.
Ahtapot.
Aynı anda söyledik. Ahtapot.
Dört bacaklı ama. <laughs> Dört bacaklı.
Yok, 10 bacaklı mı olaydı?
Oğlum dört bacaklı değil.
Ahtapot mu birader? Neyse ben bunu aldım. Gidiyorum.
Ama onun için biraz uzun beklemen gerek.
Niye ya?
Çünkü
Ha, mavi yer açılmalı, doğru. O zaman turuncuyu alayım ben.
turuncuyu ben aldım.
Ya öyle bir şansım yok mu yani? Aa bak burada yeşil var. Yeşili alalım.
Şerefsiz gitti jeton aldı.
Yeşili aldım ben de.
Lan ne yapıyorsun?
Yeşil nerede? Allahu Ekber.
Kaç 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 kaç.
Kapıyı kapatırsam benim suratıma. Aha, Allah Allah Allah.
Anneciğim baba.
Tamam peki gitti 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 gitti.
Anneciğim anneciğim.
Randın bitti hadi hadi hadi. Hammer hammer hammer. Kaç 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 kaç. Ne kaçması, bir dakika.
Çocuktan korktum.
Çocuktan niye korkuyorsun?
Çocuk çünkü mal.
Ha, almamış bunu. Allahu Ekber dağlarından bir piggy geldi. Geldi beni öldürdü şimdi de.
Mal. Mal mısın?
Ya odaya sıkıştırdı beni.
Gelsene lülü lülü. Alın. Aferin çok.
Kim öldü?
Ben ölmedim. Başka biri öldü. Ona da Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim başka?
Ya hem <laughs> Hammer'ı almıştım, öldüm. Hammer'ı al.
Koşuyorum zaten. Boşuna mı koşuyorum?
Hammer burada değil.
Lan nerede?
Ya daha deminki yerde.
Oğlum ne yaptın şimdi beni sıkıştırdılar.
Burayı da açmamış.
Nerede oğlum?
Ya oğlum burada. <laughs> Burada değil.
Oğlum nerede? <laughs> Ya söyle ben gideyim.
Yukarı çık.
Gideceğim yukarı. Yukarı çık. İşte.
Git git git. Ha burada. Şimdi gene metroya in. Ben orayı açmadım daha çünkü. Açacaktım, öldüm ve tek ben kaldım gene.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Gene takılacağım. Ama bu kullanıldı. Pardon, kullanılmadı, doğru.
Oğlum adam öldü.
Adam açmadı, öldü ya. Açaydım da öyleydim bari.
Aynen aynen. Mal. Mal Allah'ın çarpsın
Sarı anahtar burada.
Sarı anahtarı o çocuk aldı işte. Öldü geberdi.
Öldü.
Salak. Ulan şöyle. Şimdi onlara dövesim geldi.
Lan sarı anahtarı al, uç şimdi oraya.
3.
Ya koş.
He.
Ulan ben şurada hep Piggy'yi yapayım.
Evet ya, o biraz sinir edici. Şimdi al bunu metroya git.
Metroya gideyim.
Metroya ineceksin. Nereye ineceksin?
Doğru doğru. Doğru. Tamam açtım tamam.
Metroda bir yer var. Orayı açmadınız.
Yok ya, açmadık değil mi? Allah Allah, bilmiyorum.
Ha şimdi doğru düzgün konuş. Bilmiyormuş. E bak burayı gördün 10 yıldır. Dostlarından kaçırmış. Al o direnci. Direnci alsana.
Oğlum sarı anahtarı da halledelim. Ha, pardon. Beyaz anahtarı da halledelim yani. Dur da ben işimi yapayım.
Yapma. Yapmayın. <laughs>
Aç kapını gel adım. Aç kapını karşıma çıkmasın. Karşıma çıkmasın.
Çocuk korkusundan mükemmel bir şarkı yaptı. Şimdi direnci al kaç.
Kaçacağım ya. Kaçma.
Kaçma. <laughs> Koş koş koş.
Koşmayacağım.
Koş.
Yürü yollarında çiğ.
<laughs> Araba motorunu yaktı.
Kim oğlum motorunu?
Araba.
Ha, araba motoru değil. Şöyle kapıyı kapatalım.
Aferin sana, çok zekisin. <laughs> Aç şurayı çabuk.
Oğlum korktum sesten.
Açtım.
3 tur var.
Bak bu benim. Su.
Ben sadece bir turda kaçamadım.
Benim. Su hangi turda? City.
Sen de kaçamadın City'de.
Evet.
Oğlum biz 4 tur yaptık ki.
Tonto benzan bıyık.
Carnival.
Ya o sayılmaz. Ne yapıyor bu ya?
Salak mı?
Manyak hocaya da burada.
Bak beyaz anahtar kaçamadım.
Oğlum kapı şurada, kapı şurada açık.
Lan salak kapı açık.
Öldü birisi.
Salak. Abi orada kapı kapalı. O kapı ben değil.
Harbi ya, ben bunu hiç bekleyemem. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim.
Yok lan bir tane.
Çok sevinirim. <laughs> 26 dakikalık video alın size 30 dakika. Görüşürüz.
Lan 30 dakika mı?
Yok, 27 dakika oldu. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp kanala abone olun.
Ve kaçtı Allah'tan.
Beni mutlu edersiniz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Like atın.
Abone olun.